Hürriyet. Türkiye Kupası'nda eşleşmeler belli oldu. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'un rakipleri. Ziraat Türkiye Kupası 5. eleme turu eşleşmeleri belli oluyor. Kura'nın 5. eleme turunda, Süper Lig'i geçen sezon ilk 5 sırada bitiren Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Demir Grup Sivasspor ile 4. eleme turu müsabakaları sonucunda tur atlayan 27 takım olmak üzere toplam 32 ekip yer alıyor. Kura çekimini canlı takip ediyoruz. İşte Türkiye Kupası'nda 5. tur eşleşmeleri. Yıldız ilk olarak seri başı olmayan takımlar çekildi, karşılarına seri başı olan rakipleri ev sahibi olarak geliyor. Kasımpaşa Kocaelispor, Fatih Karagümrük Bodrumspor, Aksaray Belediyespor, Sivasspor Ankaragücü, Ümraniyespor, Trabzonspor Boluspor, Alanyaspor Mardin 1969 Spor, Göztepe Samsunspor, Hatayspor Menemenspor, Giresunspor, Fenerbahçe Afyonspor, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor Bandırmaspor, Adana Demirspor Ankaraspor, Gaziantep FK Bursaspor, Galatasaray Denizlispor, Beşiktaş Altay. Türkiye Kupası kura çekimi ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Ziraat Türkiye Kupası 5. eleme turu kura çekimi, saat 11.30'da başladı. Kura çekimi A Spor kanalından canlı olarak yayınlanıyor. Orhan Saka Konferans Salonu'nda gerçekleşen kura çekimi törenine, federasyon yetkilileri ve kulüp temsilcileri katıldı. 5. eleme turunda, geçen sezon Spor Toto Süper Lig'i ilk 5 sırada bitiren Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Demir Grup Sivasspor ile ZTK 4. eleme turu müsabakaları sonucunda tur atlayacak olan 27 takım olmak üzere toplam 32 takım mücadele edecek. Tek maç eleme usulüne göre, seri başı takımların sahasında oynanacak Ziraat Türkiye Kupası 5. eleme turu müsabakaları, 28, 29 ve 30 Aralık tarihlerinde yapılacak. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.